Evet arkadaşlar, yeni bir ders ile beraberiz. Unutma. Fatih İstanbul'u fethetmişti. Şimdi atının üzerinde ordusuyla şehre giriyordu. Dervişlerden biri Fatih'in atının yularına yapışıp padişaha şöyle dedi. Padişahım, İstanbul'u biz dervişlerin duaları sayesinde aldığını unutma. Fatih dervişin bu haline ve sözüne hafifçe gülümsedi ve "Doğru söylersin" dedi. Eliyle kılıcını işaret ettikten sonra da şöyle dedi. Ama sen de şu kılıcın hakkını unutma. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.